Şimdi başlıyoruz. Bu sahnede herkesin bir dünyası var. Tamam mı? Şimdi Feyyaz fırına giriyor. Niyeti ekmek almaktır. İki tane ekmek istiyor. O ekmekleri hazırlarken Feyyaz parasını vermek için elini cebine sokuyor. Tam o sırada...
Burada mı söylüyorum türküyü hocam?
Patlama lan. Patlama kızım. Kırk defa sorma aynı şeyi. Şaşırttın beni de ya. Şimdi adam ekmekleri vermek üzere Feyyaz elini cebine sokuyor. Parayı çıkar, o sırada kanlısı geliyor. Sen geliyorsun. Tabancayı tam doğrultuyor. Ateş edecek.
Orada mı söylüyorum hocam?
Elimin çarpı bir tane çarpacağım sana, göreceksin gününü. Nereden buldunuz lan bu karıyı?
Şey hocam, figürasyon bürosundan getirdiler.
Hay Allah, kafa kalmadı. Nerede kalmıştık?
Benim türkü söylemem de hocam.
Kız dur, kız sen hasta mısın, manyak mısın nesin? Tövbe yarabbi ya. Söyleteceğiz, okutacağız kızım. Allah Allah. Sen şimdi içeri geldin. Bunu vuracaksın fakat temizlikçi kadın da yerleri sabunluyor. Foşur foşur. Sen tam ateş edeceğin sırada bir kayıyorsun, mabadın üstüne düşüyorsun. O sırada...
Türküyü orada mı söylüyorum hocam, mabadını? şey...
Ha, Bu sefer tutturdun. Tam burada söylüyorsun. Peki türküyü ne için söylediğini, amacını biliyor musun? Mesajı biliyor musun?
Biliyorum hocam. Ben onu şey zannediyorum, gazinocular kralı zannediyorum. Beni keşfeder şeysiyle türkümü şey yapıyorum.
Tamam, sen orada okuyorsun. Yerde bir süre bakışıyorsunuz, sabunlu suların içinde sen kıçından otururken bir süre bakışıyorsunuz. Arkasından sen ateş edip bunu vuruyorsun. Ee, baba da diyor ki, hay Allah diyor, ekmek parasını bir türlü alamadık diyor. Durun bunları bir. Hazır olun, hadi çekime başlıyoruz. Hadi çekiyoruz. Ne yapıyorsun lan sen?
Şey hocam, e, televizyon izliyordum. Haberler başlayacak da.
Lan görmüyor musun? Film çekiyoruz burada. Ayı.
Görüyorum hocam. Şey, Geçeyim.
Geçene. Başlıyoruz. Bir, iki, üç, motor.
Efendim.
Bayım bayım bana çok acele iki ekmek.
Bayım bayım bana çok acele iki ekmek.
Altı yanmış olmasın, lütfen biraz çabuk.
Altı yanmış olmasın lütfen. Lütfen biraz çabuk.
Buyur beyim, Sen ha demek buradasın.
çok acele iki ekmek. Sen ha demek buradasın. Ya!
Kafa kağıdımın resmi soldu. Vermezsen kız aşkımı miadım doldu. Tansiyonum yükseldi, şekerim çıktı. Al aşkını sok, sok cebine cebine. Al aşkını sok, sok cebine cebine.
Sen öldün oğlum.
Oh, öteki tarafa borçlu gitmek istemem. İki ekmek kaç para?
Yüz bin lira. İki ekmek yüz bin lira.
Güzel, çok güzel.
Şey hocam... E, Ama şey hocam yanlış...
Sus, çekim yapıyorsun. Lan sus diyorum sana, çekim Ne de yanlış oluyor lan?
Ama yanlış oluyor hocam. Efendim, hocam ekmeğin tanesi yetmiş bin lira. İki tanesi yüz kırk bin lira.
Tamam, kessek yanlışmış. Ekmeğin tanesi yetmiş ikisi yüz kırk bin lira. Motor.
Efendim?
Motor deyince konuşma.
Bayım bayım bana çok acele iki ekmek.
Altı yanmış olmasın, lütfen biraz çabuk.
Altı yanmış olmasın lütfen. Lütfen biraz çabuk.
Buyur beyim, Sen ha demek buradasın.
çok acele iki ekmek. Sen ha demek buradasın. Ya!
Kafa kağıdımın resmi soldu. Vermezsen kız aşkımı niyadım doldu. Tansiyonum yükseldi, şekerim çıktı. Al aşkını sok, sok cebine cebine. Al aşkını sok, sok cebine cebine.
Sen öldün oğlum.
Oh, öteki tarafa borçlu gitmek istemem. İki ekmek kaç para?
İki ekmek yüz kırk bin lira.
Güzel, güzel. İyi adam çekiyorsun değil mi? Kameraman nerede lan?
Televizyonu seyrediyorum hocam. Ekmek doksan bin lira oldu. İkisi yüz seksen.
Niye ekmek doksan oluyor lan?
Ne bileyim ben. E, niye şimdi niye vurdun?
Elim bu tarafa alışmış. Kes! Ekmek doksan, ikisi yüz seksen. Bir daha çekiyoruz. Motor!
Efendim?
Sus diyorum sana, motor derken konuşma.
Bayım bayım bana çok acele iki ekmek. Altı yanmış olmasın lütfen. Lütfen biraz çabuk. Buyurun beyim, çok acele iki ekmek.
Sen ha demek buradasın.
Sen ha demek buradasın. Ya!
Tansiyonum yükseldi, şekerim çıktı. Al aşkını sok, sok cebine cebine. Al aşkını sok, sok cebine cebine.
Sen öldün oğlum. Öteki tarafa borçlu gitmek istemem. İki ekmek kaç para?
İki ekmek yüz seksen bin lira.
Baba yine ekmeğe zam gelmiş.
Gene mi lan?
E, televizyon söylüyor.
Sayın seyirciler, şimdi sizlere son anda aldığımız bir haberi iletiyorum. Aslanın ağzındaki ekmek az önce aniden zamlanarak artık aslanın midesine indi. Aslanın midesindeki üç yüz on gram ekmek yüz doksan bin lira oldu. Hadi geçmiş olsun.
Ben uğraşamam kardeşim. Ben bu kadar ekmekten uğraşamam. Daha bir sürü sahne çekmem lazım. Senaryodan bu ekmek sahnesini çıkarın. Çıkarın, ekmeği çıkarın kardeşim. Tamam.
Biz senaryodan çıkartabiliriz ama vatandaş hayatından zor çıkartır bu ekmeği hocam.